Karlar Kraliçesi ve Kurtların Sırrı. Kış, köyü sonsuz bir sessizlikle örtmüştü. Gök gri, rüzgar acımasızdı. Herkes biliyordu. Karlar Kraliçesi dağlardan inmişti. Bir gece köy meydanında, yaşlı ve bilge Ali Baba bastonuyla yere vurdu. Kurtların sırrı bulunmazsa, bahar bir daha gelmeyecek, dedi. Köylüler korkudan geriledi. Gizemli ormana gitmek demek, buz fırtınasına ve kurtlara karşı gelmek demekti. Fakat Ali Baba kararını vermişti. Sabah erkenden eski paltosunu giydi, bir meşale aldı ve çıktı. Ormana vardığında karşısına dev bir kurt çıktı. Gözleri mavi, postu gümüştü. Sırrı arıyorsan kalbinde korkuya yer olmayacak, dedi kurt. Ali Baba başını salladı. Kurt önden ilerlemeye başladı. Ormanda her adımda bir tuzak vardı. Buzlu nehirler, görünmeyen uçurumlar. Rüzgar, Karlar Kraliçesi'nin fısıltılarını taşıyordu. Bir uçurumun kenarına geldiklerinde kurt durdu. Altlarında parlayan bir anahtar vardı. Ali Baba bastonuyla karı kazdı. Anahtarı buldu. Anahtar değer değmez, hava titredi. Birden gökyüzü karardı. Karlar Kraliçesi dev bir kar hortumu içinde belirdi. Gözleri buz gibi soğuktu. Cesaret mi? Ah, ne komik, diye haykırdı. Kraliçe asasını salladı. Buz mızrakları gökten yağdı. Mağaraya doğru koştular. Buzdan kapının önünde durdular. Anahtar tam uyuyordu. Kapı açıldı, içeri girdiler. Burası kraliçenin güç kaynağıydı. Dev bir buz kristali odanın tam ortasında duruyordu. Kristalin içinde dönen mavi ışıklar vardı. Kraliçe arkalarından geldi. Tüm mağara titredi. Kurt dişlerini gösterdi. Uluyarak kristale doğru atıldı. Ali Baba da bütün gücüyle bastonunu kristalin üzerine indirdi. Kristal parçalandı. Büyük bir patlama oldu. Kraliçe çığlık atarak yok oldu. Buzlar çatladı. Mağara sarsılmaya başladı. Ali Baba ve kurt son anda dışarı fırladılar. Arkalarında mağara çöktü. Rüzgar dindi. Gökyüzü ilk defa açık maviydi. Kurt Ali Baba'nın önünde durdu. Sen gerçek bir yüreğe sahipsin, dedi. Sonra gözden kayboldu. Ali Baba köye döndüğünde herkes onu alkışlarla karşıladı. Bahar yavaşça köyü sardı. Çiçekler açtı, nehirler şarkı söylemeye başladı. O günden sonra Ali Baba'nın cesareti dilden dile anlatıldı. Fakat bir gece uzak dağlardan bir fısıltı geldi. Bu son değildi ve herkes biliyordu. Yeni maceralar kapıdaydı. Son.